Havva Nur ebedi aleme göçtü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Havva Nur kardeşimizin adını bir dersimize verelim ve orada Havva Nur'u yaşatalım. Ankara Üniversitesi de sağlık alanında marka bir üniversite. Çok güçlü bir sağlık üniversitesi. İçindeki 6 fakültesi tıp, diş, eczacılık, hemşirelik, sağlık bilimleri, veteriner fakülteleriyle gerçekten çok önemli ve değerli bir sağlık üniversitesi. Bunun içerisindeki bir sağlığın bir ekip ruhuyla yapılabilen bir sektör olduğunu da düşünürsek en kıymetli unsurları beşeri sermaye yetiştiren de Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi. Bu yıl neler yapılacağı kayıt altına alınmıştı. Esasında bu kararname milletimizin en yüksek makamdaki temsilcisi olan Cumhurbaşkanımızın imzasıyla çıkan kararname milletimizin de Süleyman Çelebi merhuma olan hissiyatını göstermesi açısından son derece değerli. Vallahi çok mutluyuz. İki gündür gerçekten Van'da olağanüstü bir misafirperverlik ve müthiş bir organizasyonla kürek yarışlarına katıldık. Dört üniversitemiz, Van 100. Yıl Üniversitemizin ev sahipliğinde Ankara Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi kürek takımları buradaydı. Biz de yöneticilerimizle buradayız.
Şey yok, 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 yok. Bir şartım var.